yirmi üç Nisan. Neşeli, Uzuzu, uzun hortum kalkın, bugün yirmi üç Nisan. Evet gri kuş, bugün Atatürk'ten çocuklara armağan. Ben kalktım çoktan. yirmi üç Nisan kıyafetlerimi giydim. Ben de kalktım. Dört tane bayrağım var. Al Zuzu, bu senin. Teşekkürler uzun hortum. Gri kuş ve Neşeli, bunlar sizin. Teşekkürler uzun hortum. Bir şey değil, bütün çocuklar bu bayram mutlu olmalı. Çünkü bugün çocuk bayramı. Bugün çocuk bayramı olduğuna göre birbirimize hediye verelim. Bence çok iyi bir fikir. Ben sana alayım mı? Olur. Ben de o zaman uzun hortumla iş oluyorum. Bana uyar. Aradan bir iki dakika sonra. Herkes hediyesini aldı mı? Evet. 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 İşte yirmi üç Nisan budur. Her çocuğun mutlu oluşudur. yirmi üç Nisan kutlu olsun.